Bunun için hâli olağan. Biz bu kümesi bu yıl yaptırdık. Daha önceki kümelerimiz biraz küçük olduğu için bu kümes 4 metre uzunluğu, 2,5 metre eni. 2 metre de yüksekliği var. Onlar bir 20 gün sonra yeme düşecek gibi Ne güzel. İçi komple ısı yalıtımdır. iki buçukluk tahtalarla döşenmiştir. Kuşlarımız kuşlarımızda kendi eski damızlıklarımızdan bir yaklaşık 10 tane vardır. Yani kendini bilen çoğu arkadaşlar hırsızlık yapmazlar. Ama kendini bilmeyen gençler vardır. 8 tane kilit vardır. 5 tane e, normal bilinen kara kilitler. Diğer 3 tanesi de alyandır. E, burada Şener diye bir tornacı arkadaşımız var, arkada yollarında. Bunun kendi özel yapımıdır. Biz 3 tane de civata atıyoruz. Toplamı 8 tane. <laughs> özel yapım bir anahtardır.